Selamlar, ben Emir Çakır. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle biliyorsunuz öğretici serimize devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Butterfly. Benim en sevdiğim jungle olur kendisi. Butterfly'ı tanıtmak istiyorum. Bu aralarda en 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 çok oynadığım hero'dur. Haydi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Selamlar selamlar. Şimdi abi Butterfly'a bastık. Bu arada bir bu arada böyle evrimleştirilebilir bir kostümüm var Butterfly'da. Ama ve lakin e, evrimleştirmeye karar verdiğimde arkadaşlar birinci evreyi evrimleştirebiliyorum. Aynısı e, Wukong'un kostümünde de geçerli. Ramen Wukong'da ikinci evrede özellikler açılmadı, hata kodu diye bir şey çıkıyor önüme. Eğer bunu bileniniz varsa yorumlarda da bana iletirse çok sevinirim arkadaşlar. Butterfly'ın kostümlerini serice göstereyim. Şöyle bir tane Sword Art Online'dan ve e, Bleach'ten kostümleri var.
私は憎むことしか できない人間には絶対に大事な人 を助けたいって気持ち、私にもよくわかる。
Onları da göstermiş olayım. Şimşek Asuma da burada.
Kill. I fight to restore order.
Bu kostümleri de öyle çok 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 güzel değil arkadaşlar.
Retreat. Sharp knives kill everyone.
Şöyle seri seri göstereyim hepsini.
Sharp knives finish the job.
Ben de diğer kostümde bu var. Şimdi geleceğiz en can alıcı kısımlarına, skill'lerine. Pasifi. Pasifi arkadaşlar şöyle. Butterfly e, üç kademeli bir şeyi var.
Look at this pretty blade.
Altta barı var. Bu üç kademe nasıl doluyor? Bu üç kademe her kill aldığında iki dolar, asist alırsa bir dolar. Eğer bir jungle crab'i ya da herhangi bir minyon keserse bir dolar. Peki ne işe yarıyor bu e, bar? Bu bar her dolduğunda, yani her, her o üç bar dolduğunda arkadaşlar Butterfly kullandığı skillini tekrardan kullanabiliyor. Pasifimiz bu işe yarıyor. E, kasırga skillimiz, yani birinci skillimiz kendi etrafında Butterfly'ın kılıcını döndürüyor. Alana alan hasarı vuruyor arkadaşlar ve aynı zamanda üç yüz artı saldırı gücünüze oranla güçlenen bir kalkan veriyor kendimize. Bu kalkan iki saniye duruyor ve aynı zamanda da yüzde elli hareket hızı kazanıyoruz. İkinci skillimize geldik. İkinci skillimizde Butterfly böyle önüne doğru kılıç fırlatıyor. Kılıç vurduğunda ilk rakibe, yani vurduğu ilk rakibe, bu iki üç rakibe birden de vurabilir. Bir buçuk kat fazla hasar vuruyor. Ve bir düşmana vurursa, yani minyona, jungle crab'ine ya da ejderhaya değil, bir düşmana vurursa arkadaşlar dört saniyeliğine ve saldırı hızı kazanıyor. Ultisine geldik. Ultisi de hain skill'i. Bu e, en kafa karıştırıcı skill'i arkadaşlar. Birincisi, ulti ile birini öldürdüğünüzde ya da bir minyon ya da bir jungle crab'i öldürdüğünüzde ultimiz resetlenir. Bir. Ultimizi attığımızda arkadaşlar üç saniyeliğine e, hani rakibi işaretliyor ve üç saniye içinde o rakibi öldürürsek ultimiz yine resetleniyor arkadaşlar. Ve bu üç saniye vurunca rakibe vurduğumuz hasarın, yani diyelim ki rakibe yüz vurduk, otuz beşini, yüzde otuz beşini kendimize can alarak olarak alıyoruz. Bu işaret geçtiğinde üç saniye sonra. Rakibe vurduk.
Ultimizle. Üzerinde o işareti aldık. Birinci ve ikinci skillimizin e, saniyeleri, cooldown'ları bir saniye azalıyor. Butterfly'ın ekipmanları bu şekilde arkadaşlar. Buradan dizebilirsiniz. Önerilen kısmına da bakabilirsiniz. Ee, internetten de bakabilirsiniz. Ama göreceğiniz ekipmanlar genelde hep bu olacak. Çünkü e, Butterfly'ın öyle çok fazla bir e, kendim de araştırdım. Başka oyunculara da baktım. Çok fazla arkadaşlar şey yok. E, farklı ekipman tercihlerine gitmiyorlar. Bu ekipman dizimi gerçekten çok iyi. Bu şekilde göstereyim. Butterfly arkanalarım da bu şekilde. Butterfly arkanasını dizmenize gerek yok. Yani şimdi ben burada dizdim ama e, ekstrasında bir şey göstereceğim. Neden dizmemize gerek yok? Yine aynı şekilde öneriler kısmından da bakabilirsiniz ya da internetten de bakabilirsiniz. Butterfly'ın arkanaları bizim normalde şu önerilen kısmında fiziksel hasar arkanalarımızla aynı arkadaşlar. Yani Butterfly'da oyunun bize verdiği fiziksel hasar arkanaları Butterfly için gayet ideal bir arkana. Ben kendim özel olarak öyle şov olsun diye dizdim ama özel olarak dizmenize gerek yok. Fiziksel hasar arkanasını kullanabilirsiniz. Tabii ki fiziksel hasar arkanasını değiştirmediyseniz. Ha ben bunu değiştireceğim, Butterfly'a kendim dizeceğim derseniz tabii ki dizebilirsiniz. Benim sihir kısmım bu şekilde. Buradan bakıp benim sihir kısmımı yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda yine eğer kendim yapma, kendiniz yapmayı bilmiyorsanız, benimkileri de kullanmak istemiyorsanız, içinize sinmediyse önerilen kısmından en iyi oyuncularınkine de bakabilirsiniz. Oyunun size verdiği kendi kısmınıza da bakabilirsiniz ya da bazen işte e-sporcular falan oraya bazı setler koyuyor, onlara bakabilirsiniz. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en sevdiğimiz kısma geçiyoruz. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Hop, en sevdiğimiz kısma hoş geldiniz.
I am a shadow.
Şimdi arkadaşlar birinci skillimizi ilk olarak açıyoruz. Direkt blue buff'ımıza doğru ilerliyoruz. İlk bu tarafı döneceğiz. Ondan sonra bot side'a doğru bir gank atacağız. Zaten direkt kullandım.
I'm always at my best.
Sol tarafa doğru kite'layarak kesiyorum abi. Bakın birinci skill'imi kullanırken e, ikisine birden çarptırıyorum ki bir yandan ona da damage vurabileyim diye. Can kaybetmekten korkmayın. Kaybetseniz de bir şey olmaz. Bakın bunu da çok hızlı bir şekilde kesmiş olacağız böylelikle.
First blood!
Hop, neler oluyor hayatta, keşke her gün aynı kalsa.
An enemy has been defeated.
Şurada smite'ımı kullandım.
An enemy has been defeated.
Aşağıda bir killer bir şeyler döndü.
Death, you never see it coming.
Burada da pasifimizi üçledik. Gördüğünüz gibi burada çift skill hakkımızı kullanıyoruz. Burada midde bir tane min var. Onu da kaybetmek istemiyoruz. Hop, onu da altını da X P'ini de aldık.
Who wants some blade?
Aşağıya doğru red buff'ımıza dönüyoruz arkadaşlar.
Just one blade? Thanks, budget cut.
Hmm, hmm. Cezayı yine burada kullandım. Bir şekilde aşağıya doğru gidiyorum.
Cutting edge.
Gördüm gördüm. Selenas geldikten sonra aşağıya oynayabilirim. Bizim mid lane'de geldi. Bu arada midde hop buraya oynayalım.
An ally has been defeated.
Hop, alamadık mı? Hah, harika. Bu arada mid lane'de abim var.
An enemy has been defeated.
İlbey. Jilzugin iki ile oynuyor. Ee, kendisi Discord'da değil.
An enemy has been defeated.
<laughs> Salonda yanımda oturuyor. O sebepten dolayı abi e, onunla arada konuşabilirim arkadaşlar. Kimle konuşuyor bu manyak demeyin sonra.
Who wants some blood?
Gördüğünüz üzere minyon, minyonları ve e, şeyleri keserken jungle bir dakika.
Got a contract to fulfill.
An ally has been defeated.
Okey, tamam. Birden fight'e girince konuşamadım. Minyonları ve jungle'da creep'leri keserken abi şey yapıyorsunuz.
Cutting edge.
Ultinizi kullanıyorsunuz. Çünkü bakın bu ultinin üzerinde yük çıktıktan sonra üç saniye içinde ben neyi kesersem keseyim benim ultim resetleniyor.
Always cut towards the body. I'm always at my best.
Bu sebepten kaynaklı ultinizi kullanmaya çekinmeyin.
An ally has been defeated.
Zaten manamız yok. İstediğiniz gibi kullanın.
An ally has been defeated.
Hem de daha hızlı kesmiş olursunuz. Daha hızlı dönmüş olursunuz.
Blade goes in, guts come out.
An ally has been defeated.
Hmm, Arthur neredesin? Arthur neredesin? Şöyle şu kuşu alayım.
Death, you never see it coming.
Karşı jungle'da görüşümüz olsun. Hop kardeşim sen bir öl şuradan.
Always cut towards the body.
Lane ittireceğim.
Play it quiet.
Çünkü bizim çocuk daha burada değil. Şimdi buradan aşağıya doğru ilerleyelim. Arthur, bana bulaşmak istediğine emin misin canım benim?
Always cut towards the body.
Değilmişsin ki kaçtın. Bakın gördüğünüz gibi direkt bize dört yüz yetmiş sekiz can nereden geldi? Arthur ultimizi attık. Sonra üç saniye vurduk. Vurduğumuz hasarın yüzde kırkı bize
I am a shadow.
can olarak geldi. Aha, Grek'e İlbey yakalandı. Aa, şunu kesin, şunu kesin. Geldi, bu böyle bir şey yapamaz ama kaçtı. Kimse <laughs> adamın kimse gelip bana vurduğunu fark etmedi bile. Çok acayipti. Adam geldi aramızdan bana vurdu. Aha, şuradan Arthur'a
Got a con. Always cut towards the body.
An enemy has been defeated.
harika. Krixi'ye, Krixi'ye, Fox Krixi'ye harika.
An enemy has been defeated.
sıfır sıfır üç. Buradan birkaç kill alırsak gerçekten bizim için çok iyi olacak. iki saniye ultim var.
Kardeşim sen ne yapıyorsun öyle? Ama kaçtın. Arthur geldi. Hop. Onu alamayacağız mı gerçekten ya? Ultim yok. Burası biraz zorlama olacak. Ultim yokken
An ally has been defeated.
fight yapamıyoruz. Ultimiz yokken arkadaşlar gerçekten çok zor durumdayız.
An ally has been defeated.
Çünkü e, gerçekten bizim ultiyle böyle sağa sola zıplayıp işte oradan buradan can çekmemiz bize inanılmaz faydalı. Ultiniz yokken mümkün mertebe fightlara girmeyin, bekleyin.
Just one blade. Thanks, budget cut.
Buradan aşağıya doğru gideceğim. Şu anda görüldüm. Ama görülmeme rağmen bu adam herhangi bir şekilde action almadı. Kaçıyor. Hop, ama izin vermem.
Blade goes in, come out.
Aa! Köpek. Nereye gidiyorsun lan?
An enemy has been defeated.
Köpek. Yemezler. Aha, midde bir fight var. Ve ben Krix'teyim. Hop.
Always cut towards the body.
An ally has been defeated.
İzin vermem, izin vermem, izin vermem. Greg'i de kestik.
You have defeated an enemy.
Harika, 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 harika. Greg'in öldükten sonra patlaması da saçmalık yani, anladım.
Your team has destroyed a tower.
Hero her şeyi yapıyor. C C atıyor.
Double kill.
Çekiyor, evinden alıyor milleti falan, bir de öldürüyorsun, patlıyor abi.
Your team has destroyed a tower.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay, yakalayamadım onu. Benim hatam İlbey, kusura bakma. Hemen jungle'a dönüyoruz. Hiçbir zaman durmak yok. Hiçbir zaman durmak yok.
I am a shadow.
Sürekli abi, sürekli bir şeyler yapıyorsunuz. Çünkü durduğunuz her an vakit kaybediyorsunuz.
Cutting edge.
Aynı zamanda da para kaybediyorsunuz. Rakibiniz sürekli öne geçebilir.
Your tower has been destroyed.
Ben geldim.
Always cut towards the body.
Gel buraya Arthur. Gel buraya, kaçamazsın ki. Kaçamazsın ki, bırakmam.
Ultimate.
Bir yapıştım mı bırakmam. Böyle de iğrenç bir hero'yum. Ama Greg de bir yapıştı mı bırakmam. <laughs>
An enemy has been defeated.
Şuradan biraz Blue'umu alayım.
Cutting edge.
Bot lane'de işler kızışmış durumda.
Ultimate.
Tel'Annas katıldı herhalde ya. Koçum Tel'Annas iyi kill aldı.
Bill.
Aynen dörde iki gidiyor. Zaten range'i de biliyorsunuz inanılmaz fazla. O sebepten kaynaklı kasılmış Tel'Annas'tan korkulur abi. Anca sağlam bir C C'ye bayıltabilirsiniz onu. Onu da korumazlarsa.
Kratos has been defeated. Just one blade. Thanks, budget cut.
Who wants some blade? <laughs>
Seni, seni çekiyorlar çocuğum, seni çekiyorlar, bekliyorlar seni. Kanka gel gidip alalım şu adamı, ne diyorsun? Sen de aynısın, o da aynı. Ama kanka Stellar kardeşim seni de şu an bekliyor gibiler.
I'm always at my best.
Aha harikasın İlbey, ulti. Ben şöyle arkadan dolaşıp bir şeyler yapmak istiyorum. Geldim.
Blade goes in.
An enemy has been defeated.
Blade goes in.
Double kill.
Aa, kesin şunu, kesin şunu. Altına girmek istemedim.
Onslaught.
Oradan tertemiz killlerimizi aldık çıktık. Ultinin resetlenmesiyle beraber zıp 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 zıp.
Your team has destroyed a tower.
Şu an yine, yine iki kere ulti basabiliyorum. Çünkü pasifim canlı durumda. Kardeşim benden kaçamazsın.
Blade goes in. Come out.
Selanas ona ama o K S'ye atsaydın çok kızardım sana güzel kardeşim.
Easy peasy.
Çünkü çok çok emek verdik. Çok çabaladık onu kesmek için. İki kere ultiye bastım yani. Çok büyük emek arkadaşlar, öyle demeyin.
Always cut towards the body.
Shut down.
Goes in.
Get down.
Guts come out.
Kim öldü? Direkt mi çekti?
Başı çekti.
Ney başı? Söyle.
Hukukçu başı.
Hukçu başı. <laughs>
I am a shadow.
Aha burada bir Arthur var. Arthur bak. Kardeşim sen dokuz level'sın. Ben on iki level'ım. Ama senin kulen var. Aha hukçu başı geldi.
Your tower has been destroyed.
<laughs>
Onslaught.
Got a contract to fulfill. Always cut towards the body.
Aha hukçu başı. Beni sal, beni sal, beni sal. Şaka yaptım abi. Ben onlardan değilim abi. Beni sal.
Your team has destroyed a tower.
Sal ne olur beni sal.
You'll never
Shut down.
Yok.
escape the shadows.
Yok salmadı.
Let's have some fun.
Seri bir şekilde oraya doğru yol alıyorum arkadaşlar. Ejderhalar çok önemli. Bu oyun pek ejderha ile işimiz olmadı. Biraz kill kovaladık. Çünkü Butterfly'da öne geçmeyi çok seviyorum. Aha.
An ally has been defeated.
Ne yapıyor?
Come out.
Ay, yaptı yine numarasını.
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Fast.
Enemy onslaught.
<laughs> Önüme kill düştü.
You have defeated an enemy.
Goes in. Guts come out.
Double kill.
Gel buraya. Gel buraya. Seni salmam.
Ultimate.
Seni salmam. Hatta orada biraz yanlış bir fokus attım.
Double kill.
Ben de farkındayım. İlk aslında Krixi'ye dalmak istemiştim.
Blade goes in.
Ama bazen otomatik skill kullanırken böyle hatalar yapabiliyorum.
Guts come out.
Orada Grey'e girdik. Sonra dedim ki Grey'e girdik madem bu kadar vurduk onu keseyim. Baktım Krixi de vurmuyor. Zaten Krixi herhalde feedledi. Bakayım sıfır altı iki gidiyormuş. O Krixi daha bizi ne yaparsa yapsın kesemez.
Always cut towards the body.
Ama benim ultim resetlendi. Heh, tamam resetlendi. Ay bir an korktum resetlenmedi diye. Aa, hookçu başı orada birimizi tutarsa büyük sıkıntı olabilir.
An ally has been defeated.
Death, you never see it coming.
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready.
Şimdi şurada Krix'i bir keselim.
Always cut towards the body.
Gel lan, gel lan.
Bloodbath!
Ka-ching!
Korkma gel.
An ally has been defeated.
Cutting edge.
Enemy double kill!
Ya ne korkaklıktır kardeşim. Gel Mertçe dövüşelim. Aha.
An enemy has been defeated.
Ah, oradan ona da zıplayacaktım.
Next time, I'm
Dominating!
Birazcık canım olsaydı, birazcık canım olsaydı ikisini de indirirdim.
bringing a bigger sword.
Neyse oradan double'ımızı aldık.
Shut down!
Aha arkadan Arthur kapadı. Arthur'a, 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 Arthur'a. Böyle bir şey yapamaz.
Blade goes in, come out.
Çok abarttı. Harika.
Shut down! Onslaught!
Blade goes in.
Double kill!
Harika.
Ka-ching!
Tamam.
An ally has been defeated.
Arkadaşlar muhtemelen burada oyunun bittiğini gör. Aa bu kimle kapışıyor lan? Krix sen orada ne yapıyorsun ya? <laughs> Kıyamam.
Towards the body.
<laughs> Burada gitmiş Jungle Crab'i kesiyor.
Enemy double kill!
Oyunu bitirebilir miyiz? Ha oyunu bitiremeyebiliriz.
Onslaught!
Yo bitiririz. Lumbur lumbur sen tanklama onu. Minlar yokken kuleye çok daha az vurursunuz bu arada. Haberiniz olsun. Hani o tanklasa öyle keser miyiz falan filan tarzı düşünceler içerisindeyken.
Your team has destroyed a tower!
Oy yo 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 yo. Ben şuradan bir kaçayım. Bu arada arkadaşlar şu anda burada mid'in kulesinin kaybedilmesinin sebebi, e, adamların teamfight kaybetmesinin sebebi, hepsinin sebebi Arthur.
I am a shadow.
Çünkü adamlar takımdan ayrıyken geldi bizle bir anda beş ve bir şekilde fight girdi. Adamlar da ona yetişemedi çünkü ne yaptığını anlamadılar.
Got a contract to fulfill.
Beni mi sıkıştırdılar? Geliyorum.
An ally has been defeated.
Blade goes in, come out.
Burayı keseceğim ben.
An ally has been defeated.
Her şeylerini atmamış olabilirler.
Bloodbath!
Mean Horny Wing. Always towards the body.
Harika. Şimdi fight girin. Şimdi fight girin.
You have defeated an enemy!
Attack the enemy.
Enemy bloodbath.
Nasıl çekebiliyor beni ya? Nasıl çekebiliyor beni ya?
I'm bringing a
Ben dodge'ladığıma emindim onu.
Enemy ultimate.
Isuba
Sonsuzluk bıçağını biz de alırsak çok rahat edeceğiz. Biliyorsunuz sonsuzluk bıçağı arkadaşlar size öldükten sonra tekrar
Enemy dominating.
Come up.
kalkmanıza işe yarıyor.
Prey acquired.
Lumber lumber yapma onu, lumber yapma onu.
I'm always at my best.
An enemy has been defeated.
The dream is
Güzel oğlum ha.
prey acquired.
Aha. Güzel kırıktı.
Always head towards the body.
You have defeated an enemy.
Süper.
Clear minions in Dragon Lane.
Blade goes in, come up. I want some blade.
Enemy onslaught.
Pay attention to Dragon Eye on Retreat.
Hmm.
Sinestria.
Enemy legendary.
Ya gerçekten mi ya?
Keep an eye on
Enemy double
Ne, ne oldu orada?
Sinestria.
kill.
Retreat.
Enemy dominating.
Kulübe çık, kulübe çık. A D carry'miz yok. Lumber kaçtı mı? Kaçtı. Sen minyonları çok güzel temizlersin bebeğim.
Just one blade.
Çekilmemeye odaklan.
Thanks, budget cuts.
Geride dur, geride dur. Açılmanı gerektirecek hiçbir konu yok. Yo yo, almıyorlar şu an.
I am a shadow. Always head towards the body.
You have defeated an enemy.
Blade goes in, come up.
An ally has been defeated.
Öf öf. Geliyorum base'e, geliyorum base'e. Serenat doğuyor iki saniye.
Always head towards the body.
An enemy has been defeated.
Grek, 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 grek.
Double kill.
Aman ben ölüyordum. Şuradan base. Adamların bir tek A D carry'si yakıyor.
Triple kill.
O da mı öldü? Yo bende, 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 orası bende. Tamam, mit, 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 mit. Bitirmemiz lazım, bitirmemiz lazım.
Attack the enemy Nexus.
otuz beş saniye var.
Got a contract to fulfill.
Sen tut, A D carry tutuyor. Okey, tamam. Helal. Senin minion wave'in inanılmaz kuvvetli. Minion wave'in <laughs> diyorum ya, wave clear'ın.
I'm always at my best. Blade goes in, Next I'm bringing a bigger sword.
Onslaught. You have defeated an enemy.
Hayır, hayır.
Hey.
Abi doğdular ya. Of.
Retreat! Keep an eye on Abyssal Dragon.
Nasıl doğabilirler? Çıldırıyorum ya. Bu nasıl bir oyun?
Slayer has been defeated. Keep an eye on Abyssal Dragon.
Ölmediniz değil mi?
Shut down.
Sen yokken büyük sıkıntı. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hayır hayır hayır, öyle bir hareket yapamazsın. İzin vermiyorum, izin vermiyorum. <laughs> Öyle bir hareket yapamazsın.
Just one blade? Thanks, budget cuts.
Arkadaşlar yirmiye beş giderken oyun kaybetmek kesinlikle istemiyorum ya.
Dragon Kratos has been defeated. The great dragon has been summoned. Death, you never see it coming.
For respawn.
An enemy has been defeated.
Again, come at me.
Wait.
You have been defeated.
Aman ya Rabbi.
Your blood.
Double kill.
Oradan alt kuleden kaçmaya çalıştım. Harika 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 harikasınız siz.
An enemy has been defeated.
Orayı bir an benim yüzümden kaybedeceğiz sanmıştım. Hadi vur oğlum. Nexus'a vur. Nexus'a vur. Nexus'a vur. Neyin varken Nexus'a vur. Helal be. Helal be.
Victory!
Arkadaşlar elimden geldiği kadar Butterfly'ı öğretmeye çalıştım.
Sharp knives finish the job.
Gerçekten inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel bir oyun oldu. Bu oyunun hatırına e, güzel bir like da atarsanız, e, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere diyorum.